Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda atkı yapımını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, değişik bir model yaptım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Şu şekilde atkımız. Yeteri kadar uzunluğunda örünce ucuna biraz daha lastik örüp e, püskül yaptım arkadaşlar. Bu atkının kullanımı çok kolay arkadaşlar. Şu şekilde burada da lastik örüp biraz lastiği dikiyoruz sonradan. Şu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi gri ipten öreceğim arkadaşlar sizlere göstermek için. Bu atkımı kırk ilmekten başladım. Bunu da otuz beş ilmekten başlayacağım. Şöyle ipim arkadaşlar, dört numara şişim var. Biraz uzun ipimi tuttum arkadaşlar. Şu şekilde başlıyorum. Şimdi on ilmek oldu. otuz beş ilmeğe tamamlıyorum. otuz beş ilmeğe tamamladım arkadaşlar. Şimdi lastik öreceğim biraz, bir ters bir düz olarak. Sonra bu atkıma mısır modeli yapacağım. Buna kolay Selanik'ten yaptım. Bu modelime, elimdeki modelime de mısır sırası diyoruz biz. Bu modelden yapacağım. Önce bir lastiğini örüyorum. Bir ters bir düz, bir şöyle beş santim falan lastik örelim. Sonra modele geçeceğiz arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu sıramda da tersi ters düzü düz devam örüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on sıra örmüşüm. Bunu da on sıra örüp geliyorum. Lastiğimi yeterince ördüm arkadaşlar. Şimdi modele geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, üç düz örüyorum. Bir ters, üç düz sıra sonuna kadar devam örüyorum. üç düz bir ters olarak sıramı tamamladım. Geri dönüyorum. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp iki tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar üç tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. üç tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir önceki düz olanları burada yine düz olarak örüyoruz. Kenarındaki iki ilmekle beraber şöyle. Sonra araya bir ters örüyoruz. Tekrar üç düz örüyoruz. Bir ters, üç düz. Bir ters, kenarda iki ilmek, kenar ilmeğiyle beraber üç düz örüyoruz. Şimdi geri döndük. Geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp bir ters ilmek örüyorum, üç düz örüyorum. Tekrar bir ters örüyorum, üç düz örüyorum. Bir ters örüyorum, üç düz örüyorum. Şu düz ilmekle beraber ikisini, üçünü düz örüyoruz. Arada bir ters örüyoruz. Bu ters ördüğümüz ilmek arka tarafta düz oluyor arkadaşlar. Bu sıramı da böyle tamamladım. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıyorum.
İki tane düz örüyorum, bir ters örüyorum. Burada yine şu düz ilmekle kenarlarındakini düz örüyorum. Ortada bir ilmek ters örüyorum. Tekrar üç düz, bir ters devam ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar, burada düzlerin kenarındakiyle ortadaki düzü düz örüyoruz. Ortada birer tane ters örgü yapıyoruz. Aynı şekilde bu tarafta da düzlerle düzü şöyle düz örüyoruz. Ortada bir ilmeği ters örüyoruz. Bu tarafta düz oluyor. Şimdi ben biraz örüp geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde model devam ediyor. Biraz örünce daha da belirgin olacak. Modelim böyle oldu arkadaşlar. Çok kolay bir model, çok çabuk ilerliyor. Şu şekilde yine ilk ilmeği örmeden alıp burada bir ters örüyorum. Bu düz ilmekle beraber üç tane düz örüyorum. Tekrar bir ters örüyorum. Bu ters ördüğüm bu tarafta düz oluyor arkadaşlar. Tekrar üç düz örüyoruz. Bir ters, üç düz devam ediyoruz. Modeli başlarken de zaten aynı başlamıştık. İki tarafta da aynı şekilde arkadaşlar model üç düz bir ters devam ediyor. Bu düz olan ilmeğin kenarlarındakileri sürekli düz öreceğiz. Ortada bir ilmek kalıyor, onu ters öreceğiz. Burada da yine aynı şekilde ilk ilmeği örmeden alıyorum. İki tane düz örüyorum burada. Şu ilmeği ters örmek için. Tekrar üç düz.
Bir ters, üç düz, sıra sonuna kadar devam ediyorum. Model bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun uzunluğunda örüyorum. Bu atkıma tam bir ip gitti, yüz gramlık. Bu biraz kalın oldu ama bunu biraz beş ilmek eksik başladım. Bakalım bu nasıl olacak. Çünkü bu atkımı arkadaşlar on on bir yaşında erkek torunum var. O kullanacak. Bunu da kız torunum istedi. Bunu da ona yapıyorum. Bu şekilde bu kadar örüp geliyorum. Aşağı yukarı bir metre falan. Arkadaşlar atkımın uzunluğu ördüm. yetmiş beş santim. Şimdi bitirme işlemini ve püskülünü yapacağım. Videomun başında otuz beş ilmekle başladım diye söylemiştim. Ama otuz beş ilmek gözüme dar geldi. Tekrar kırk beş ilmekle başladım arkadaşlar. Sizler eğer örerseniz kırk beş elli ilmekten başlayabilirsiniz. Püskül takmak için arkadaşlar şöyle bir işlem yapıyorum. Bir ilmek artırıp iki ilmek birlikte örüyorum. Bir ilmek artırıp iki ilmek birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıramı tamamladım, geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek ördüm. Bu artırdığım ilmekle kenarındakine ikisini birlikte örüyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi bitirme işlemine geçiyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Aynı işlemi devam ediyorum. Bütün ilmekleri bitene kadar bu şekilde devam örüyorum. Bitirme işlemini yaptıktan sonra ipimi kesiyorum. Püskülünü yapmak için elimde şöyle bir kitap vardı. Buna ipimi doluyorum. Hepsi aynı eşit şekilde olsun diye.
Bu şekilde biraz dolayıp ortadan keseceğim. İpimi doladıktan sonra şu şekilde kesiyorum. Kestiğim iplerden üçer tane alıyorum. Şöyle uçlarını birleştirip tığ yardımıyla buradaki yapmış olduğum deliklerden geçirerek takıyorum. İyicene sıkıştırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Püsküllerini taktım arkadaşlar. Şimdi dikme işlemini yapıyorum. Bu tarafa lastik örmüştük. Şöyle lastiği birbirine dikeceğiz. Şimdi Bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar şu şekilde buradan atkımızı geçiriyoruz. Boynumuza taktıktan sonra istediğimiz gibi ayarlıyoruz. İster bu şekilde boynuna göre ayarlama işlemi oluyor arkadaşlar. Atkı modelim böyle, inşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.